Herkese merhaba, ben Neslihan Aydın. Bugün size bu canlı yayını 4 Haziran'da YKS, LGS, KPSS gibi gibi sınavlar için sizlere bir çalışma gerçekleştireceğim. Bu hediye çalışmada jaas dosyası açacağım. Öğrenci arkadaşlarım için Healy çalıştıracağım. Sayı sekanslarıyla sizlere katkı olacağım. Aynı zamanda size hemopati ile yardımcı olacağım. Çünkü öğrenci arkadaşlarım bu sınava uzun zamandır hazırlandılar ve onların en yüksek faydayla bu sınavda istedikleri yere girmeleri için ve başarılı olmaları için ben de tüm bilgimle, tüm öğrendiğim profesyonel yeteneklerimle onların yanında olmak istiyorum. Yapmanız gereken bizim Telegram grubumuza katılmak ve size o gün sizin saat 4 Haziran 2024'te saat 20'de yapacağım yayını. Sizden tek ricam beğenmeniz, paylaşmanız ve öğrenci arkadaşlarıma ulaşmamı sağlamanız. Bu üniversiteye hazırlanan olur, Anadolu Lisesi'ne hazırlanan olur, işte böyle özel yetenek sınavları olur gibi gibi öyle şeylere, sınavlara giren arkadaşlarıma bu videoları atmanız ve 4 Haziran saat 20'ye saatlerini ayarlamasını ve bizi WesiMecmua Akademi Instagram ve YouTube'dan takip etmelerini ve herkese de ulaşmasını inşallah Allah nasip etsin. Dediğim gibi size bütün bilgimle yardımcı olacağım. Birinci olarak Healy ile frekans göndereceğim arkadaşlarıma. Sonra hemopati ile alakalı remedi söyleyeceğim. Bu remediyi kullanarak sınav kaygısını, stresini azaltabilirsiniz. Sınavda başarılı olmanız için, bilgileri unutmamanız için size güzel bir remedi söyleyeceğim. Sonra sayı sekanslarım var. Sayı sekanslarıyla sınavda daha başarılı olmanızı sağlayacağız. İlk önce Thetahealing ile alanınızı temizleyeceğim ve sizi en son inanç piramidinin içine alıp istediğiniz üniversite, istediğiniz Anadolu Lisesi, artık ne istiyorsunuz bilmiyorum. Onu için yaratım piramidini yaptıracağım. Ama ilk başta jaas yapacağız ve tüm olumsuz enerjilerden de arınacağız.
Herkese şifa olsun, katkı olsun diye bu hediye çalışmayı yapıyorum. Siz de başkalarıyla paylaşırsanız sevinirim. Aşkla yolda olalım, bizi bulsunlar. İnşallah öğrenci kardeşlerime bu videom ulaşır. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiler, aşklar.